Her gün yeni bir başlangıçtır. Sabahlarımız günün geri kalanını nasıl geçireceğimizi belirler. Eğer sabahları iyi başlarsak daha üretken, daha mutlu ve daha enerjik bir gün geçirebiliriz. Ancak çoğumuz bu fırsatı değerlendiremiyor ve sabahlarımızı yorgun, aceleci veya plansız bir şekilde geçiriyoruz. Bu videoda sabah rutininizi nasıl optimize edebileceğinizi, güne güçlü başlamak için hangi alışkanlıkları benimseyebileceğinizi öğreneceksiniz. Daha fazlası için abone olduysanız başlayalım. Öncelikle sabah rutinlerinin neden bu kadar önemli olduğunu anlamalıyız. Sabahlar zihnimizin ve bedenimizin en taze olduğu zamanlardır. Günün ilk saatlerinde yaptıklarımız beynimizin kimyasını ve enerji seviyemizi doğrudan etkiler. Sabah rutini günün getireceği zorluklara karşı size zihinsel olarak bir hazırlık sağlar. Bunun haricinde doğru bir sabah rutini enerji seviyenizi yükselterek güne iyi başlamanızı ve dolayısıyla gününüzün devamını da iyi geçirmenizi sağlar. Ayrıca sabah rutini sayesinde neler yapacağınızı bilmek ve yapmak kontrolün sizde olduğunu hissettirir ve günü planlı bir şekilde geçirmenizi sağlar. Sabahları plansız bir şekilde geçirmek günü kaçırdığınızı hissetmenize neden olabilir. Ancak sabahları bilinçli alışkanlıklarla geçirmek hem motivasyonunuzu artırır hem de gün boyu verimliliğinizi destekler. Sabah rutininin önemine basitçe değindiğimize göre bir de sabah rutininin önemini daha iyi anlayabileceğiniz, ilham alabileceğiniz tanınmış ve başarılı kişilerin sabah rutinlerine bir göz atalım. Apple C E O'su Tim Cook sabah dört otuzda uyanır ve güne e-postalarını kontrol ederek başlar. Bill Gates sabah kahvaltısından önce kitap okur ve bu sayede zihnini yeni fikirlerle besler. Michelle Obama sabahları erken saatlerde spor yapar ve bu alışkanlığın gün boyunca ona enerji verdiğini söyler. Bu örnekler sabah rutininizi şekillendirmek için harika birer rehber olabilir. Ancak unutmayın, sizin rutininiz sizin ihtiyaçlarınıza uygun olmalıdır. Peki ben sabah rutinime neler ekleyebilirim dediğinizi duyar gibiyim. Sabah rutininizi oluştururken kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda ve hem bedeninizi hem de zihninizi besleyecek alışkanlıklar eklemek önemlidir. Neler yapabileceğinize dair birkaç örneğe bakalım. İlk örneğimiz hidrasyonu sağlamak için uyanır uyanmaz bir bardak su içebilirsiniz. Bu vücudunuzun su ihtiyacını karşılar ve metabolizmanızı harekete geçirir. İkinci örneğimiz egzersiz. Hafif bir yürüyüş, yoga veya kısa bir kardiyo seansı kan dolaşımınızı hızlandırır ve sizi enerjiyle doldurur. Uyandıktan kısa süre sonra yapmak güne enerjik başlamanızı sağlayabilir. Bir diğer örneğimiz olarak meditasyon veya nefes egzersizleri yapmak, zihinsel berraklık ve stres yönetimi için meditasyon yapabilir veya derin nefes egzersizleri deneyebilirsiniz. Bu sayede güne berrak bir zihinle başlayabilirsiniz. Bunların haricinde rutininize ekleyebileceğiniz bir diğer aktivite ise plan yapmak. Güne başlarken gün içinde neler yapacağınızı taslak halinde veya detaylı şekilde planlamak ve bunu bir kağıda yazmak, yani bir yapılacaklar listesi hazırlamak gün içinde neler yapacağınızı netleştirir ve harekete geçmek için size motivasyon sağlar.
Tabii güzel bir güne başlamanın olmazsa olmazlarından biri de sağlıklı bir kahvaltı yapmak. Kahvaltıda dengeli olacak şekilde ve protein, lif ve sağlıklı yağlar içeren besinler tüketmek kahvaltınızı verimli hale getirir. Dengeli bir kahvaltı güne enerjik başlamanızı sağlar. Son örnek aktivitemiz ise okuma veya öğrenme. Sabahları kısa bir süre kitap okumak veya yeni bir şey öğrenmek zihninizi aktif tutar ve motivasyonunuzu artırır. Siz de bu örneklerden bazılarını sabah rutininize ekleyebilir veya kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Sabah rutinimize ekleyebileceğimiz aktiviteleri öğrendiğimize göre bir sabah rutinini nasıl oluştururuz, gelin bunu adım adım inceleyelim. İlk adım olarak hedef belirleyin. Sabah rutininizin amacını belirleyin. Daha enerjik hissetmek mi yoksa zihinsel olarak odaklanmak mı istiyorsunuz? İkinci adım olarak küçük başlayın. Alışkanlıkları bir anda eklemek yerine birer birer başlayın. Örneğin ilk hafta sadece su içme alışkanlığına odaklanın. Bu bir anda yüklenmeden motivasyonunuzu korumanızı sağlar. Üçüncü adım olarak tutarlılık sağlayın. Rutinlerinizi aksatmadan her gün düzenli şekilde uygulayın. Tutarlılık yeni alışkanlıkların oluşmasında kritik bir rol oynar. Dördüncü adım olarak kendinizi ödüllendirin. Yeni alışkanlıkları sürdürdüğünüzde kendinizi küçük ödüllerle motive edin. Beşinci ve son adım olarak engelleri ortadan kaldırın. Sabah rutininizi bozabilecek faktörleri belirleyin ve bunları ortadan kaldırmaya çalışın. Örneğin sabah kitap okumak istiyorsanız dikkat dağıtıcı olan telefonunuzu odanızdan uzaklaştırın. Bu adımlar sayesinde kolayca rutininizi oluşturabilirsiniz. Sabah rutininiz sadece bir başlangıç değildir, aynı zamanda gününüzün temelini oluşturur. Küçük alışkanlıklarla güne güçlü başlamak hayatınızda büyük değişimlere yol açabilir. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.